9. Sınıf Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 142 cevapları, İnda önce sorular yazıldı, daha sonra cevaplar verildi. Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 142 Cevabı, toplum için konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Yazınız. Cevap, kalabalık grupların bulunduğu cami ve mescitlerde, konferans, seminer gibi toplantı yerlerinde ve hastanede telefonun sesi kapatılmalı, yüksek sesle konuşma yapılmamalıdır. Sessiz olunması gereken bu tür ortamlarda bilinçli davranılmalıdır. Telefonun tamamen kapatılması gereken yerlerde duyarlı davranılmalı, toplumun huzuru bozulmamalıdır. 9. Sınıf Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 142 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.